Aslı Hanım.
Ha?
Hah, gördüm sizi. Merhabalar.
Merhaba.
Ben Cengiz Ketenli.
Ben de Aslı Çınar.
Kusura bakmayın, geç kaldım biraz.
Diyor önemli değil, ben de yeni geldim zaten.
Nasılsınız?
Yani...
Aslı Hanım, ben adliyede hazırlamıştım. Boşlukları doldurur ve imzalarsanız... E, eşiniz gelebilirse, ikinizden de vekalet alabilirsek, bu anlaşmalı boşanma davası olduğu için tek celsede bitirebiliriz. Aslı Hanım,
Hı?
diyorum ki eşiniz de gelebilirse, vekalet alabilirsek.
Ta tamam ben ararım. Şimdi hemen ararım.
Çok daha hızlı olmuş olur. Ee, müsaadenizle ben bir lavaboya gidip hemen geliyorum o zaman.
Tamam.
Bu işi tereyağından kıl çeker gibi kolayca yapacağından eminim. Bu gece yola çıkarsın. Orada adamlar bekliyor olacak seni. Aklın Aslı'da mı senin?
O iş bitti.
Güzel. Yalnız şu Abidin'i karıştırma bu işe. İyi çocuk, sağlam çocuk da bu iş çok büyük. Öyle üç beş adama hötküt etmeye benzemez. Bu işi senden daha iyi yapacak bir adam tanımıyorum Ferhat. Bak adam iki dakika gördü seni, o da söyledi.
Efendim?
Alo. Neredesin Ferhat?
Kayboldum. Neden?
Söyledim ya sana avukatla buluştuğum zaman seni arayacağım diye. Unuttun mu?
Bana söylediğin hiçbir şeyi unutmadım.
Tamam, biz buluştuk işte. Ee, sen de eğer müsaitsen gelebilirsen e, avukat bey vekalet konusunda daha... Lafımı bitirmeme izin verseydin.
O kadar çok keşke var ki. Bu da olsun. Sıkıntı yok. Tamam, geliyorum.
Peki, konum gönderiyorum.
<laughs>